Hepinize merhaba gençler. Bugün sizlerle birlikte tekrardan troll map'te kupa kasma taktiğiyle birlikte karşınızdayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 802 kupalık bir spike yaptım. Çok kolay bir şekilde. Tabi bazen çok eksiler yedim, tekrardan kastım. Ama 800 kupa spike yapmak arkadaşlar çok basitti. Yeni etkinliğe 1 saat var. Yetişebilir misiniz bilmiyorum ama arkadaşlar map bu. 1 saniye süren maçımız oldu arkadaşlar ve imkansız başardık. Soygun modunda ilk defa berabere biten bir oyun oldu. Şu dünya üzerinde hiç kimsenin berabere bittiğini görmedim. İlk defa benim başıma geldi. Bu arada nasıl kasıldığını söylüyorum. Arkadaşlar Spike'ı alıyorsunuz. Random giriyorsunuz. Yani rastgele giriyorsunuz. Arkadaşlarınızla değil. Görüyorsunuz. Her maç ya 8 saniye, 10 saniye, 10 saniye, 6 saniye, 5 saniye. O şekilde. 1 saniye süren maç. Görüyorsunuz arkadaşlar. Dünya rekoru bu. Maça giriyorum 1 saniye. İyi izleyin. Bu bir dünya rekoru. Bakın 3 spike çat çat çat. <laughs> 1 saniye. Bu kadar. Maç bu kadardı. 1 saniye sürdü. Berabere biten maçı da göstereyim arkadaşlar. Hayatımda ilk defa böyle bir şey yaşıyorum. Daha önceden kimse berabere bitmedi diye biliyorum. Berabere bitti. Görüyorsunuz. Bakın bu arada 130 kupa kastım Spike'la birlikte. Tam 130 kupa. Bakın arkadaşlar aynı anda bitiriyoruz burada. Onlar geriden geliyor ama bakın aynı anda bitti. Bence biz biraz daha geç bitiriyoruz ama bize veriyor. Arkadaşlar kesinlikle yetişebilirseniz bu taktiği deneyin. Saliseler içerisinde bitireceksiniz kasayı. Başka bunlar yenilgiler. Bayağı yenilgi aldım ama arkadaşlar tekrardan kastım. Düşmek hiç önemli değil. Bakın bu adamlar kaç kupa yapmış mesela. 799'muş en son. Düşmüş. Bu adam düşmüş. Bu adam 773'müş. Bu adam da düşmüş. Arkadaşlar biz çok iyiyiz galiba. Sonra arkadaşlar bu map'te şu map gider. Mesela Dynamike iyi izleyin, taktiği iyi izleyin. Dynamike adamları donduruyor. Frank adamı dolduruyor. Spike kasayı bitiriyor. Bakın iyi izleyin. Ben sadece kasayı vuruyorum. Benim adamlar onları dondurmaya çalışıyor. Bizim adamların şeyi bu. Bakın arkadaşlar tekrardan doğuyorum. Çat çat. Adamlar ölüyor. 600 canla buradan geri çeviriyoruz oyunu. Gördüğünüz gibi. İmkansız diye bir şey yoktur arkadaşlar. Deneyin. Sakın sakın maçı salmayın. Bırakmayın. Bu sezon 26K yapacağım. Bir sonraki sezona hazırlık olarak. Hyper kimmiş ya?
Düşündüğümüz Hyper. Bakalım arkadaşlar, ünlü var mı? Şöyle Christian. Yok. Aa bakın. Kaç tanesi? 3 spike bir anda gelmiş. 800 de salmış adam. Bakalım bu ne yapmış? 700. Bu da 824 yapmış. Görüyorsunuz arkadaşlar, kesinlikle kasmalısınız. Bu video biraz kısa sürecek çünkü maçlar çok hızlı arkadaşlar. İlk maçıma geldim. Gördüğünüz gibi ilk maçım yok. Bundan daha önce de maçlarım oldu. 750'den başlamışım gibi gözüküyor burada ama arkadaşlar ben 670'te başladım. 130 kupa kastım toplamda. Belki daha da kasabilirim. Deneyebilirim. Bir saat var daha sonuçta. Gördüğünüz gibi 10 saniye. Süren maçlar 10 saniye. Hatta yanınızda bir kere de sizlerle birlikte gireyim. Kaybedersek de problem değil. Canınız sağ olsun. Sizden değerli değil ya arkadaşlar. Bir maçta sizlerle birlikte gireyim. Evet. Aynı combo. Buradan vuruyoruz, vuruyoruz, vuruyoruz. İlk onlar bitsin. Ne olur ne olur yenilmeyek, yenilmeyek, yenilmeyek arkadaşlar, yenilmeyelim. Yenilmeyelim, yenilmeyelim. Vur, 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 vur. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 810 kupa. 800, aa 7 kupa veriyor. Pardon, pardon. <laughs> Pardon. 809 kupa. Artık 7 kupa veriyor maçlar. Adamları göstereyim. 804 kupa 22.000. Bu 30.000. Bu da 28.000. Bizim adam 20.000 kupa. Bu arkadaş kaç kupaymış bakalım. Ay yanlışlıkla. Oo 30.000 kupa. Tamam arkadaş isteği gönderdik ya, problem değil. Gördüğünüz gibi arkadaşlar videoda da bir maç kazandım. Video kaç dakika? 4,5 dakika. Neyse. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.